Merhaba sevgili gençler. Yoğun yoğun haftalar sonucunda uzun zamandır kayıt yapmamıştım. Bugünkü podcast'imizde artık 11. sınıf AYT konularına yani sistemlere geçeceğiz. Bugün sinir sistemiyle başlayalım. Sinir sistemi içten ve dıştan gelen impuls yani uyartıların toplandığı, değerlendirildiği ve cevapların oluşturduğu bir sistem. Tabii tek başına çalışmıyor. Yani işin içinde duyu organları var, hormon salgılanan endokrin sistem var. Hepsi bir ahenk içinde çalışarak bizim komple homeostasi merkezimizde yer edinmiş bulunmaktadırlar. Şimdi merkezi sinir sistemi ile başlayacak olursak beyin ve omurilik merkezi sinir sistemini oluşturuyor. Yani bunlar bizim vereceğimiz dış etkenlere karşı tepkilerde değerlendirme merkezlerimiz olmuş oluyor. Beyinden başlayalım. Beyin insanın en gelişmiş organı ve dıştan içe doğru 3 tane zar ile korunuyor. İşte bu zar tabakası, bu 3 zarın bu oluşturduğu zar tabakasına biz meninges adını veriyoruz. En dışta sert zar, en içte ince zar ve bu ikisini bir arada tutan örümceksi zar var. Sert zar beyni kafatasına bağlıyor. Darbelere karşı koruyor tabii ki beyni. Kalın ve dayanıklı bir zar. İnce zar en içte bulunan kılcal damarlarla beyin beslenmesini sağlıyor ve kan içindeki zararlı maddelerin de yine nörona geçişini engellemiş oluyor. Örümceksi zar sert zarın altındaki ince bağ dokusu lifleriyle iki zarı birbirine bağlıyor ve kan damarı içermiyor. İnce zar ile örümceksi zar arasında beyin omurilik sıvısı yani BOS dediğimiz bir sıvı bulunuyor ve bu sıvı beyni mekanik darbelere karşı koruyor. Şimdi beynin bölümlerine geçecek olursak üç ana kısmı var. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere. Ön beyin uç ve ara beyin olmak üzere ayırıyoruz. Orta beyni ayırmıyoruz. Arka beyinde de beyincik, omurilik soğanı ve pons dediğimiz yapılar var. Önce ön beyinden bahsedelim. İnsan beyninin en büyük ve en gelişmiş kısmı. Dış kısmı boz madde yani nöronların gövdelerinden oluşuyor. İç kısmında ise ak madde yani nöronların aksonlarından oluşuyor. Boz maddeden oluşan kısmına kabuk yani korteks dediğimiz kısım olmuş oluyor ve bu korteks bizim geçici hafızamız. Ön beyni de uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki ana bölüme ayırıyoruz. Uç beyin yani beynin yarım kürelerinden bahsediyoruz burada. Beynin düşünme, hafıza, duyu organlarından gelen uyartıların değerlendirilmesi gibi birçok işlevi gerçekleştiren kısmı. Beyin sağ ve sol olmak üzere iki yarım küreden oluşuyor ve bu yarım küreler arasında bağlantıyı sağlayan nasırlı cisim dediğimiz bir yapı bulunuyor.
Uç beyin aynı zamanda 4 ana lobdan oluşuyor. Ön lob dediğimiz yani alın kısmında bulunan istemli kas hareketleri, zeka, problem çözme ya da konuşma gibi şeylerden sorumlu. Temporal lob yani şakak bölgemizdeki kısımlara gelecek olursak burası duyma ve koklama merkezi, aynı zamanda hafıza merkezi. Parietal lob dediğimiz yan kafa, bu da dokunma, acı, basınç ve ısı algısını buradan değerlendiriyoruz. Oksipital lob dediğimiz arka kafada, burada da görme merkezimiz bulunuyor. Şimdi gelelim beynin diğer kısmına, yani ara beyin dediğimiz, daha doğrusu ön beynin diğer kısmı olan ara beyine geliyoruz. Ara beyinde 3 tane yapımız var. Talamus, hipotalamus ve epitalamus. Talamus duyu organlarından gelen uyartıları sınıflandırıyor ve ilgili beynin bölümlerine iletiyor. Yani burada şöyle bir şey var. Mesela atıyorum bir şey gördünüz, değil mi? Ondan sonra gördüğünüz uyartı, impuls talamusa geliyor. Talamus da diyor ki ha sen tamam, evet sen görme duyususun, tamam sen o zaman görme merkezine gideceksin. Yani biraz işi uzatıyor gibi sanki. İşte bu talamusta dört duyu organından gelen uyartılar sınıflandırılıyor. Bir tanesi hariç, o da bizim koku duyumuz. Koku duyumuz direkt, direkt olarak koku merkezine gidiyor. Talamusa bile uğramıyor. Aynı zamanda talamus uyku uyanıklık döngüsünü düzenliyor. Hipotalamusa geldiğimiz zaman zaten tanıyorsunuz hipotalamusu. Homeostasi yani bizim iç dengemizden sorumlu. İşte vücut sıcaklığımız sabitse hipotalamus sayesinde, işte su dengemiz, iştah, uyku, stres, kan basıncı bunları ayarlayan hipotalamus. Aynı zamanda hipotalamus iki tane önemli hormon salgılıyor. Bunlardan birisi oksitosin, diğeri de antidiüretik hormon yani vazopressin dediğimiz hormon. Bu hormonların işlevlerini de endokrin sistemden bahsedeceğiz. Üçüncü kısım ara beynin epitalamus. Epifiz bezi var burada. Bu da yine bir endokrin bez ve burada melatonin dediğimiz bir hormon üretiliyor. Ve bu melatonin dediğimiz hormon bizim biyolojik saatimizin düzenlenmesine yardımcı oluyor. Şimdi gelelim beynin orta kısmına, yani orta beyin dediğimiz kısmına. Bu beyincikle ara beyin arasında yer alan kısım ve üst kısmında dördüz çıkıntılar yani optik lob dediğimiz loblar bulunuyor. Burada peki ne var? Görme ve işitme refleksleri var. Bunları düzenliyor. Mesela fazla ışıkta göz bebekleri küçülmesi, az ışıkta büyümesi, bunların işlevi orta beyinle kontrol ediliyor. Aynı zamanda işitme refleksleri dedik. Mesela bir köpek ses duydu, hemen kulaklarını dikleştirir. İşte bu da bir işitme refleksidir ve orta beyin tarafından kontrol edilir. Vücut duruşunu ayarlar. Aynı zamanda kas tonusu dediğimiz, yani kaslar hafif bizim kasılı halde bulunuyor ya. İşte o kas tonusu dediğimiz tonus da yine orta beyin tarafından düzenleniyor.
Şimdi gelelim arka beyindeki 3 önemli organa. Bunlardan ilki beyincik. Beyincik deyince aklımıza ne geliyor? Denge merkezimiz geliyor. Vücudumuz hareket düzenlemesi, kas koordinasyonu artı dengemiz beyincik tarafında. Ama bunu tek başına yapmıyor. İşte kulakta biliyorsunuz yardımcı oluyor. Aynı zamanda göz de yardımcı oluyor. Yani bir şeye baktığınız zaman daha mı dengeli olursunuz yoksa gözünüzü kapattığınızda mı? Tabii ki gözünüz açık olduğunda daha dengeli hareketler yapabiliriz. Şimdi beyincin yapısına bakacak olursak bu da aynı beyin gibi iki yarım küreden oluşuyor. Dış kısmı yine boz madde yani gri, iç kısmında ak madde bulunuyor. İstemli ve otomatik hareketlerin koordinasyonu. Yani ben dik durabiliyorsam, yürüyebiliyorsam ve yürürken dengede durabiliyorsam, hatta dans edebiliyorsam bu beyincik sayesinde gerçekleştiriyor ve beyincik aynı zamanda hayat ağacı olarak bilinen bir yapıdır. Peki niye hayat ağacı deniyor? Çünkü beyinciği kestiğiniz zaman ağaç şeklinde bir yapı görürsünüz. Yani şeklinden dolayı hayat ağacı deniyor. Gelelim ponsa. Şimdi beyincik iki yarım küreden oluşuyor ya, haliyle bu iki yarım küre arasında da bir bağlantı olmak zorunda. İşte bu bağlantıyı kuran pons. Yani oradan uyartı taşınmasını sağlıyor ve aynı özelliğe sahip kasların yönlendirilmesini koordine ediyor. Solunum merkezini denetleyebiliyor ve pons eğer zarar görürse koma dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor. Bu arada pons sadece memelilerde bulunan bir yapıdır diyebiliriz. Gelelim omurilik soğanına. Burası çünkü önemli bir merkez. Çünkü bizim otonom dediğimiz yani istemsiz çalışan organlarımızın kontrol edildiği bölge. Hayati öneme sahip hayati refleks merkezi de yine burada. Peki nedir hayati refleksler? İşte solunum, çiğneme, öksürme, hapşırma, kalpin atması, sindirim gibi temel işlevler burada kontrol ediliyor. Omurilik soğanına hayat düğümü deniyor. Az önce beyince şeklinden dolayı hayat ağacı demiştik ama buna şeklinden dolayı hayat düğümü demiyoruz. Buna bulunduğu konum itibariyle hayat düğümü diyoruz. Çünkü eğer omurilik soğanla bir darbe alırsanız solunumunuz durabilir, hatta ölüme bile neden olabilir diyebiliriz. Omurilik soğanı aynı zamanda beyin sapı dediğimiz bir yapının da içerisinde bulunabiliyor. Peki beyincik zedelenirse ne oluyor ona bakalım. Beyincik zedelenirse kas hareketleri tabii ki düzensizleşir. Mesela beyinciği çıkarılmış bir kuş kanatlarını çırpar ama uçamaz. İnsanlarda peki beyincik zedelenirse ne olur? Tabii ki iğneye iplik bile takmakta zorluk yaşarız diyebiliriz. Bebekler peki nasıl beyincik gelişimi? Bebekler yani yeni doğmuş bebekler beyincik gelişimini tabii ki tamamlamamıştır. O yüzden ne oturabilir ne de ayakta durabilir.
Şimdi gelelim diğer merkezimize, denetleme ya da değerlendirme merkezimiz. Orası da omurilik. Omurilik, omurga kanalında bulunan ve omurilik soğanından başlayıp aşağıya doğru incelen silindirik bir yapıdır. Yani bu bir sinir dokusudur aslında. Tıpkı beyin gibi üç katlı zarla çevrilir. Aynı zarlar, yani sert zar, örümceksi zar ve ince zar. Ve tıpkı beyindeki gibi bunda da yine beyin omurilik sıvısı var. Yalnız beyinden farkı omuriliğin dış kısmında ak madde, iç kısmında gri madde bulunur. Omuriliğin kanatlarının ön kısmına ön kök, yani ventral kök diyoruz. Bunu tabii enine kesit aldığımız zaman görebiliyoruz. Arka kısmına ise dorsal kök adını veriyoruz. Ve yan köklerde de yine otonom sinir sistemi ile ilgili merkezler bulunabiliyor. Şimdi duyu sinirleri arka kökten omuriliğe giriş yaparken motor sinirleri ön kökten çıkış yapabiliyor. Omuriliğin içinde de motor ve duyu nöronları arasındaki bağlantıyı sağlayan ara nöronlar bulunuyor. Peki omurilikten kaç tane sinir çıkıyor? 31 çift omurilik siniri çıkıyor ve duyu organlarından beyne gelen bu sinirler omurilikte çapraz olarak geçebiliyor. Omuriliğin temel görevi refleks oluşumunu sağlamak. Yani çevresel sinir sistemi ile beyin arasındaki bağlantıyı kurmak. Yani omurilik dışarıdan çeşitli reseptörlerle alınan uyartıları beyne ve beyinden gelen emirleri tepki organlarına iletmekle sorumludur. Şimdi toparlayalım omuriliğin görevlerini. Beyne gelen ve beyinden çıkan impulsları iletmek, bu bir. Refleks merkezi olarak çalışmak, bu iki. Ve alışkanlık hareketlerini denetlemek. Omurilikten yönetilen faaliyetlere bakalım. Mesela istemsiz refleksler. Mesela bir cisme yanlışlıkla dokunduğumuzda düşünmeye fırsat kalmadan elimizi geri çekebiliriz. Bu ani tepkilere biz refleks adını veriyoruz. Refleks vücudun savunma mekanizmasıdır ve refleks yayları tarafından oluşturulur. Peki refleks yayı ne? Basit bir refleks yayında bir duyu nöronu, ara nöron, motor nöron olmak üzere 3 nöron ve 2 sinaps bulunuyor. Duyu nöronu reseptörden aldığı uyartıyı omuriliğe taşır, ara nöron ise bu uyartıyı motor nörona iletir. Motor nöron kaslara veya bezlere giderek onları uyarır ve vücutta beyine haber vermeden kısa yoldan bir cevap oluşturulur ki bunun sebebi bizi tehlikelere karşı korumak. Yani refleksler evet ani gelişir ama beynin eninde sonunda haberi olur. Mesela sobaya elimizi koyduk, elimiz yandı, hemen çektik. Bunu omurilikle yaptık. Ama sonra elimize bakıyoruz, acıyor değil mi? Demek ki beynin de son da olsa haberi oluyor. Dedik ya bazen işte refleks yayında 3, 2 sinaps, 3 tane nöron var dedik ama bazen sadece 2 nöronun faaliyet gösterdiği refleks yayları da var, istisnai bir durum. Yani bir duyu nöronu ve bir motor nörondan oluşuyor. Ara nöron yok. Buna örnek olarak da diz kapağı refleksini verebiliriz. Bu diz kapağı refleksi bu iki nöronun faaliyet gösterdiği bir refleks yayıdır ve istisnai bir şeydir.
Bazı reflekslerimiz bizim uykuda da gerçekleşebilir ve bu durum sadece omuriliğin denetiminde olduğundan kişi farkında olmayabilir. Zaten uyuduğumuz zaman uç beyinde çalışmadığı için muhtemelen hatırlamayacağız diyebiliriz. Şimdi gelelim refleks çeşitlerine. İki çeşit refleksimiz var. Kalıtsal refleksler, yani bir türde her bireyde bulunan reflekslerdir bunlar. Kazanılan refleksler öğrenilerek elde edilir. Yani öğrenme yoluyla kazanılır. Şimdi kalıtsal reflekslere gelecek olursak mesela bebeklerde süt emme, göz kapağının kırpılması, işte onun dışında göz bebeklerinin küçülmesi, büyümesi, öksürme, aksırma. Tabii bunların bir kısmı orta beyin demiştik. İşte bir kısmı omurilik soğanı yapıyor demiştik. Ama bazı refleksler var ki onlar da omurilikle denetleniyor. Yani her refleks o omurilik tarafından değil, farklı refleksler farklı bölümler tarafından kontrol edilebiliyor. Kazanılan refleksler dedik ki öğrenme yoluyla. Mesela yeni doğmuş bir bebeğin karşısında limon yiyin, hiçbir şey hissetmeyecektir. Ama siz o bebeğe bir iki böyle limon yedirin. Ondan sonra karşısında da limon yiyin. Bu sefer ne yapacaktır? Suratını ekşitecektir. Yani önceden biliyor çünkü limonun tadını. Ondan dolayı artık suratını buruşturabilir. Kazanılan refleksler de yani uyarı tekrarıyla öğrenilen reflekslerdir diyebiliriz. Şimdi çevresel sinir sisteminden bahsedecek olursak, beyin ve omurilik dışında kalan ve sinir sisteminin tamamını biz çevresel sinir sistemi olarak adlandırıyoruz. Bunlar neyden oluşuyor? Sinir düğümlerinden oluşuyor. Mesela ganglionlar dediğimiz merkezi sinir sistemi dışında kalan sinir hücrelerinin gövdelerinin bir araya gelmesiyle oluşan kümeler. Yani sinirler, sinir düğümleri, bunların hepsi çevresel sinir sistemi. Şimdi baktığımız zaman bir beyin sinirleri var, bir de omurilik sinirleri var. Beyin sinirleri 12 çift, yani beyinden çıkan 12 çift sinir var. Bunlardan en önemlisi 10. çift olan sinir olan vagus siniri. Vagus siniri parasempatik bir sinir. Göğüs ve karın bölgesinin üst kısmındaki organlar, yani akciğer, kalp, pankreas, mide, bağırsaklar, işte bunların sinirsel bağlantılarını yapan sinirlerdir. Omurilik sinirleri de az önce de bahsettik. Omurilikten 31 çift sinir çıkıyor. İnsanlardaki en büyük omurilik sinir çifti bacaklara giden siyatik sinirleri. Ve çevresel sistemini biz kategorize edecek olursak duyu ve motor sinirleri olmak üzere, yani duyu bölümü ve motor bölümü olmak üzere iki ana bölümde inceliyoruz. Şimdi duyu bölümü sinirleri adından da anlaşılacağı gibi duyu organlarından gelen nöronlar oluşturuyor. Motor bölümü sinirleri de bunlar da merkezi sinir sisteminden gelen değerlendirilen uyartıları hedef organa götüren nöronlar olmuş oluyor. Haliyle burada tabii ki iki çeşit yine sinir sistemi karşımıza çıkıyor çevresel sinir sisteminde. Bir somatik sinir sistemi, yani istemli hareketimizin kontrolünü sağlayan, Bir de otonom sinir sistemi, yani istemsiz hareketlerin, kalbin atışı, mide, bağırsak bunların çalışmasını denetleyen sinir sistemi. Yani otomatik çalışanlardan bahsediyoruz. Otonom sinir sisteminde dediğimiz gibi sempatik sinirler var, bir de parasempatik sinirler var. Sempatik sinirler genellikle heyecanlanma, korkma gibi durumlarda aktif. Mesela kalp atışlarını hızlandırabiliyor. Adrenaline örnek verebiliriz. Göz bebeğini büyütüyor, bronşları genişletiyor, nefes alıp vermeyi hızlandırıyor. Ama aynı zamanda diğer organlar, mesela sindirim sistemini de yavaşlatabiliyor sempatik sinirler. Parasempatik sinir sistemine baktığımız zaman genellikle vücudu sakinleştirir, dengeyi, dinlenme durumu ya da işte ne bileyim ağır depresyon durumları olabilir. Buna da genellikle yine bir nörotransmitter olan asetilkoline örnek verebiliyoruz. Kalp atışını yavaşlatır işte ama bundan dolayı da dinlenme halinde soluk da yavaşlar ama sindirim sistemi harekete geçirir. Yani bir insan mesela depresyondayken hep bir şey yiyesi gelir ya da ne bileyim bir şeyler izliyorsunuz, işte sürekli bir şeyler yeme hissi gelir. Çünkü sakinsiniz, vücudunuzdaki her şey yavaşlamış ama sindirim sisteminiz tam gaz çalışıyor. O yüzden hep bir şeyler yemeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Şimdi gelelim sinir sistemi rahatsızlıklarına. MS hastalığı yani multiple sklerozdan bahsedelim. Bağışıklık sistemimiz nöronların miyelin kılıfına saldırıyor ve hasar veriyor. Ne oluyor peki? Görme kaybı olabiliyor, yürüme bozukluğu, baş dönmesi gibi belirtilerle kendini gösterebiliyor. Yani otoimmün bir hastalık. Yani benim bağışıklık sistemim bana saldırıyor. Tedavisi yok ama semptomları hafifleten ilaçlar var. Parkinson hastalığı dopamin üretimi. Dopamin biliyorsunuz bir nörotransmitter madde, sinir hücrelerinden salgılanıyor. Ve bu üretimi bozulur ve salgılanamazsa nörotransmitter olarak motor hareketlerimiz zorlaşıyor. O zaman ne başlıyor? İşte titremeler, hareketlerde yavaşlama, işte kas sertliği falan görülüyor. Bu tabii tedavisi yok ama semptomları yine kontrol altına alan ilaçlar var. Alzheimer'a gelecek olursak tabii ki hafıza kaybıyla başlayan bir hastalık ve zihinsel işlev bozuklukları var. Bunun da tedavisi yok ama semptomlar azaltılabiliyor. Epilepsi yani SARA, anormal beyin aktiviteleri sonucu nöbet geçirme durumu. Yani tedavi edilebiliyor. Nöbetler kontrol altına da alınabiliyor. O yüzden epilepsi hastalığında daha çok hep sürekli evet doktora gidiyor ama kontrol altına alınabiliyor. Depresyon kişinin günlük yaşamını olumsuz etkileyen bir ruhsal hastalık. Dedik ki hep her şey beyinde bitiyor. Yani biz ne düşünürsek vücudumuz öyle tepki veriyor. Tedavi edilebilir. İlaçlarla semptomlar kontrol altına alınabilir. Ama tabii kişinin biraz da kendi beyniyle artık o şeyden çıkması da gerekmektedir. Evet, bugün merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sisteminden bahsettik. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.